Ve işte. Ve işte. Hoş geldin.
Hoş bulduk Efe Bey.
Berkcan'ın tişört çok iyi. Çok beğendim.
Ne dedi?
Tişörtünü çok beğenmiş Esra.
Her yerde bulabilir bunu.
Nerede satılıyor?
Oha yaşlanmış amına koyayım yazmışlar.
Sen böyle yorumlara takılacaksan yandık.
Ben beyler azıcık pozitif be.
Bana full şişko diyorlar. Ben bir şey diyor muyum?
Cidden şişkosun ama.
Cidden şişkoyum, evet.
Ben de yaşlıyım baksana.
Gıdığım var gıdığım.
Oğlum lan. Oğlum lan. Oğlum lan. Ulan lan.
Ne oldu lan, büyüdün mü?
Hayır ikimiz de büyüdük. Hani beraber bir ara partnerdik ya.
Eski günler.
<laughs> Eski dostlar.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Üzücü falan değil ya. Millet oradan çete şey yazıyor. <laughs> Keyfim kaçtı amına koyayım.
Ne yazıyor?
Üzücü, çok kötü gözüküyorlar. Rezil.
Ya susun lan, saçma sapan konuşmayın.
Biri şişko, biri de yaşlı.
Yazıklar olsun ya. Şurada şey gelmiş, ko- konuğum gelmiş.
Arkadaşlar yirmi yediyi atlatmama iki ay kaldı. O yüzden biraz pozitif basın, sonra tekrar yaparsınız yorumu.
Evet, şimdi bu kesiti YouTube'a atacağız. Ee, biliyorsun ki. Ee, Berkcan daha önce de gelmişti. Askerlik üzerine Discord'dan belli başlı konuşmalar gerçekleştirmiştik. O kesitimiz YouTube'da çok izlendiği için askere gitmedin.
Askere gitmedim.
Evet, çok izlendiği için.
Askere gitmedim. Yine olan bütün muhabbet Efe'ye yaradı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben oradan bir AdSense geliri aldım.
AdSense geliri üç yüz elli dolar
Aynen öyle. Sardı.
sardı.
Ne yaptın bakalım? Anlat, albüm albüm diyorsun. Bir şeyler duyduk.
E P yaptım.
Evet.
Onu yayınlayacağım cuma. Sonra bir de onun part ikisi var. Part, part üçü var.
Part iki. Part üç. Lord of the Rings mi la bu?
Profit. Ee, aynen. İlkinde, ilki böyle biraz daha normal insan müzikleri.
Normal insan.
Aynen. İkinci part iki.
Part iki.
Ray shit.
Rage.
<laughs> Deli insan uzak ucube müzikleri.
Nasıl? <laughs> Hangi şarkılar var lan onda?
İşte tiki taka, patlar hoparlörler.
Tamam, anladım.
Trip and trip.
Anladım. Şey, e, evet evet o müzik.
Uzaylı müziği.
Nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum ben müzik türünü.
Ucube müziği.
Öyle mi deniyor genelde?
Evet. Ucube rap. <laughs> Ucube rap.
Orada kimler var? Kiloki var.
Aynen. En büyük ucube dostum. <laughs>
Murat Kafkas. Başka?
Başka başka kimse yok. Swerve var.
Swerve var.
Onun dışında onunla bir tane hiç, hiç yok ya onda. Bir, bir tane kilo kilo Swerve parçası var.
E Tiki Taka işte.
Evet.
Onda da zaten ikisi de var.
Aynen. Gırpav!
E şarkı leaklemeyeceğim mi bize?
Leakliyim.
<laughs>
<laughs> Sordum madem.
Hangi şarkıyı dinleteceğim?
Cidden böyle mi dinleteceğim ya?
Nasıl dinleyeceğiz?
Aga ne yapayım? Efe'nin yayındayım.
Kanka bana WhatsApp'tan at.
Hı-hı.
Ben WhatsApp'tan Esra'ya atayım. Esra WhatsApp'tan Discord'a atsın.
Esra da Spotify'a yüklesin.
<laughs> Esra da Discord'a atsın.
Tamam.
Oradan dinleyelim.
Tamam.
Şarkıyı da yarın öbür gün bir yerde duyarsak artık Esra'dan bileceğimiz kesinleşti.
Şimdi ne kadarını dinleteceğiz?
Ben yönetime açacağım.
<laughs> Ha?
<chuckles> Direkt ekran vereyim.
Ne kadarını dinleteceğiz?
E bütün albümü dinleyeceğiz işte.
<laughs>
Abi listen party bu.
Bir şey diyeceğim. O zaman hangisi hangisi olsun sence?
Ha. Sen seç. Dur bakayım bir listeye. Track list alabilir miyim?
Tracklist birinci şarkı mümkünse. Second şarkı Manifest.
Mümkünse. Benim en sevdiğim dinle. Manifest.
Üçüncü şarkı e, Helal All Day.
Tamam. Helal All Day.
Dördüncü şarkı Galaxy.
Galaxy.
Beş Hayalet zaten çıktı.
Hayalet.
Altı da çok zor.
Niye adrenalini koymadı?
Ya bunu yaza be- bekletiyorum.
Ha. Ama sen ben sana koy di- deyince sen koyacağım demiştin.
Bekleyin. Sonra bitiremedim şarkıyı.
Bir dakika, benim en sevdiğim hangisi? Çok zor. Mümkünse Helal All Day.
Manifest'i dinletelim.
Manifest atmışsın oğlum zaten Insta'ya. Onun en güzel yerine nakaratı zaten atmışsın orayı.
E zaten diye. Şimdi full H D dinlesinler.
<laughs> Full H D. Dinlesinler, tamam. Galaxy nasılmış ya diyor.
Galaxy.
Arkadaşlar siz ismine göre seçin bakalım.
Hayalet sevgilim.
Hayalet sevgilim İrem Feat.
İsimleri unuttuk ki zaten diyor.
Güneş Feat'i diyorlar.
E, Güneş Feat'inin zaten internette yazınca çıkıyor. İnternette yazınca o çıkıyor.
Zorlu olan diyorlar.
Çok zor da var B G Shot'ta. Günümüzde.
Yani amına koyayım her şeyi atmışsın sen.
Yani Manifest ya.
O mu var bir tek şu an? Linklenmemiş tek şarkı bu mu?
Manifest ve he- Helal Ol deyip ya onları da bugün leakledim. B G dönecek mi YouTube'a? Döneceğiz Efe ile. Efe ile dönüyoruz, bekleyin.
Bekleyin arkadaşlar.
Bekleyin. Helal Ol değil mi, Manifest mi?
Çıkmayanı dinleyelim diyorlar. Hiç duymadığımızı.
Yani bence <laughs> Helal Ol Day'i dinleyelim. <laughs> Ya, Galaxy öyle şey bir şarkı değil yani.
Ha, sen Galaxy'dense onu daha çok severler diye mi düşünüyorsun?
Yani hype olanı dinleyelim.
Tamam, hype olanı dinleyelim.
Galaxy mi? Şey Manifest mi? Helal All Day mi?
Helal ol day. Helal ol day, aşk ol day. <laughs>
Şşş, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Babet çorabı değil arkadaşlar. Kısa çorap. Oğlum ne kadar altı siyah bunun. Efe'nin evi arkadaşlar böyle.
Ne o?
Siz çorabın altı zift gibiydi amına.
Vallahi ben çıplak ayak geziyorum. Bende hiç öyle bir şey yok.
Göster altını.
Al.
Hafif var.
Hiçbir şey yok.
Hafif var.
E ne yaptın? Attın mı?
Kime atıyorum? Sana mı atıyorum?
Bana hurma yer misin? <laughs> Şaşırdın değil mi?
<laughs> Şoka girdim.
Geçen gün Ramazan menüsü söyledim de orada <laughs> kalmış o.
Nakaratın üçüncü cümlesinde kesersin.
Sayacağım mı? <laughs> Bir kelime söyle bari ondan sonra kes falan da.
<laughs> Edemedim rahatta kes işte.
He tamam. Akar gider. Denedim.
Bunu.
Sonu yok denedim.
Kulağımda İzmit.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu sabah.
A, yaza kadar bir çıtır adrenalin leaklemesi de yapalım ama.
Adrenalin iyi duyulan bir versiyonunu bulamam şimdi kanka.
E ben duyuyorum iyi o şarkıyı gayet.
Sen duyuyorsun, ben duymuyorum.
Onlar da duyar.
Tamam, adrenalin de yaparız.
Chat o bin kişiyiz zaten şu an.
Chat yarrak gibi olmuş yazıyor.
<laughs> Daha açmadık ya.
<laughs> Benim ben parça çıkarınca amına koyayım kapı.
Helal iki Şubat. Oha bayağı bit olmuş lan şey biteli bunun. Master'ı.
Kanka aslında yani yedi aydır bir mix sürecinde <laughs> olduğu için.
Evet <laughs> uzun bir mix.
Helal all day. B G F B'ye ne diyorsun? Hiçbir şey demiyorum, Allah'larından bulsun.
Şarkıcılıktan emekli olmak için Bağkur mu yatırmak gerekir? Evet. Bu arada. Çünkü şahıs şirketi kuruyorsun. Şahıs şirketi kurunca da Bağkurlu oluyorsun. İlginç bir soru. Ben hemen cevaplamak istedim.
Ayağınla oynama artık yazıyor.
Bu ne on iki yeni E P bölümü mü? <laughs> Sen ikinci ile üçüncünün arasına ne kadar koyacaksın?
Bir ay.
Bir ay mı?
Hmm.
Gayet mantıklıymış. Ben daha uzun koyarsın diye düşünmüştüm.
Yok. Alizade ile başka şarkı yok. Gelmiyor.
Açıyorum.
Aç.
Full.
Çok duymasınlar.
<laughs> Kıstın mı? Sen gerekli anda durdur.
Bu kadar. Abi olmuş. Bu şarkı olmuş. Baştan aç ya. Baştan aç.
Song of the year.
Bu şarkı olmuş. Bege yine bu cuma gecesi, release gecesinde bizi etkilemeyi başardı.
Düştüm en derine, kaldım orada epey perişan. Kafamda her şey yine yetmez. Acılara bas yine yedim medikal. Konuşamam sustum evet etme bebek beni dar. Ekip atlar yeni kartları dar. Ekip fast fast peşimde bu gacılar. Kaldı benim elimde de neden acılar. Helal all day, haram all night. Her gün yeni bey.
Yeter.
İyiydi ama.
Helal all day. Haram all night.
Haram All Night. İyi gidiyordu.
Her gün yeni bey.
Efe şarkıyı sildim yönetimden bu arada.
İyi yapmışsın.
Edemedim rahat ya ya her gün yeni taste. Uçuyorum first class. <laughs> Evet şey.
Bir akapella alalım mı be?
Düştüm en derine.
Ha ha dur, Genius yapacağız seninle.
Tamam.
Ha başla.
Merhaba, ben BERKCAN Güven. Bugün Helal All Day, Haram All Night adlı parçayı e, nasıl yaptığımı anlatacağım.
Bir dakika. Bir dakika dur, bir dakika.
Düştüm en derine, kaldım orada epey perişan. Kafamda var her şey yine yetmez. Acılara bas yine yedim medikal. Konuşamam sustum evet etme bebek beni dar.
Oğlum bir dakika açıklasana bak.
<laughs> Pardon pardon pardon.
<laughs> Şarkı bitti ama.
Tamam tamam dur.
Bir dört satır söyle, açıkla sonra.
Düştüm en derine, kaldım orada epey perişan. Derine düştüm ve orada bayağı takıldım. <laughs>
Derine düştüm ve orada biraz perişan kaldım.
Evet. Kafamda var her şey yine yetmez. Acılara bas yine yedi medikal.
E, kafamda yetmiyor ve yedi medikal bastım.
Kafamda <laughs> e, kafamda çok fazla <laughs> şey vardı.
<laughs>
<laughs> Ben dedim ki bunlar yetmiyor. Üstüne bir de yedi tane medikal. <laughs> Yani şarkı şarkıyı kötü bir dönemimde yazdım.
Derinlikli, derinlikli yazmış.
Ee, yedi tane de medikal. <laughs> yedi medikal.
Evet.
Konuşamam sustum evet etme bebek beni dar. Konuşamıyorum bebeğim.
Kafa sikme ya.
Ya aynen kafa sikmiyor. Sus ya, zaten susuyorum.
Aynen.
Ee,
Burada bizim ağzımızı açmıyoruz.
<laughs> aynen aynen de tam öyle.
Kimseye ayıp olmasın diye.
Konuşamam sustum evet etme bebek beni dar.
Evet.
Ne diyordum lan sonra? Konuşamam sustum evet etme bebek beni dar. Ekip patlar yeni kartları dat.
Ekip patlıyor. Ee, yani hani arkadaşlarımızla ve yeni kartları dağıtıyoruz.
Ve yeni kartları dağıtıyoruz.
Arkadaşlarımızla makaralamaya dönüyoruz.
Yani burada ha, burada demek istiyor ki yani hani ekip patlar, yeni kartları hani piyasaya yeni bir şekil verilecek, kartlar yeniden dağıtılıyor ya bir gönderme.
Aynen. Dağıtılsın. Aynen. Ee, ekip Fast Pass, ekip Fast Pass peşimde bugacılar. Kaldı benim elimde de neden acılar.
Ekip Fast Pass derken orada peşimde yine kaçar.
Ekip sıra beklemiyor.
Yani biz sıra beklemeden gittik ve orada yine arkamızdan bizi kovalamaya çalışanlar oldu.
Yani
Ama yakalayamadılar.
aynen.
Evet, devamı.
Helal all day, haram all night.
Ee,
Gündüzleri helal, akşamları haram gibi e, bir anlama çıkıyor ama yani öyle
evet. Aslında gündüzleri akşam ezanına kadar oruç tutulmasına mı bir?
gün aynen akşamda evet.
Ramazan'da yayınlanıyor çünkü şarkı. <laughs> Alakasız değil mi?
Helal all day, haram all night aslında hayatın tezatlığından bahsediyor.
Evet.
Ne kadar iyi şeyler yapmaya çalışsan da haramdan e, buluyor bir şekilde, şeytan aklına giriyor.
Hı hı.
Rezil, daha da rezil bir açıklamaya gidiyor.
<laughs> Evet evet kestirip.
Ee, yani hayatın zıtlığından bahseden hani bir şarkı biliyoruz. Herkes bu dünyada insan. <laughs> Her gün yeni bey, her gün yeni e, bebek, her gün yeni farklı insan gibi. Her gün yeni taste, her gün yeni farklı tat, her gün <laughs> uçuyorum first class ya, ananın amına koyayım. <laughs> Sikeyim. <laughs> Gülme orospu. BERKCAN konuşmayı unutmuş.
Yani her gün işte öyle yani.
Her gün işte öyle takılıyorum.
Evet. Devam mı?
İkinci verse tamam mı?
<laughs> Başka şarkı, başka şarkı.
Başka şarkı çıkınca dinlesinler. Ben
BERKCAN ara vermek sana çok iyi gelmiş diyorlar bak.
felaket ya. Felaket. <laughs> Süper geldi. Kendimi buldum tekrardan.
Ay.
Gündüz aram yok arkadaşlar.
Dokundu bana bu sözler, ağlayacağım diyen var. Sıfır dil bilen adam. <laughs> Başlanılan yemekteyiz haftasının devamı gel gelmeyecek herhalde. Çaça'nın haftasıyla devam ederiz ya. Amasya yaramış da olabilir. Gitmedi ki.
Oğlum askere gitmedim.
Erteledi. E P çıkaracağım diye erteledi.
B G'ye sorar mısın bu ne amk, yenisi ne zaman gelecek? Bana niye sormuyorlar amına koyayım? Ben yok muyum bu ne amkta? <laughs> B G'ye sorar mısın?
Yani ne zaman?
Ne bileyim ben. Sen cevap ver, sana soruyorlar.
Ee, bilmiyoruz. Şu anlık yok gibi. Yeni bir şey yapılsın ya.
Teşekkürler Melisa.
Melisa ne yaptı ya, babasının kredi kartını çaldı.
Evet. Başka ne bekliyor bize? Bir şey söyleyeceğim.
Amasya'da askerlik.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk benimle feat yapmıyor. Bana diyor ki sen diyor rapçi değilsin diyor. Ben sadece rapçilerle feat yaparım diyor.
Ne alaka ya?
Öyle diyor bana.
<clears throat> Öyle bir şey demiyorum. Öyle bir şey demiyorum chat.
Sen diyor sikik bir Twitch yayıncısın dedi bana.
Tövbe haşa. Haşa arkadaşlar.
Yalanları ard arda sıralıyor.
Aynen.
<laughs>
Niye böyle bir şey diyeyim ya? Ben Efe'yi seviyorum arkadaşlar.
Yazıklar olsun, Berkcan balonu da patladı. Ya.
Ben Efe'yi seviyorum.
Bir açıklama.
Efe'nin bir kere önce kendi şarkılarını bir yayınlaması lazım. Sonrasında
Ha tutarsam feat yapacaksın yani benimle. <laughs> Tutmazsam yapmayacaksın yani. Vay.
yani benim bir efor görmem lazım, anladın mı? Bir tane şarkısı var, yedi yıldır çıkacak.
Beğendin mi sen onu?
Beğendin mi? <laughs> Beğendin mi?
Beğendin.
<laughs> Ben.
Beğendiysen çıkarayım.
Dostum o zaten <laughs> bir anda çıkmayan o albümün
O değil, o değil.
ne?
Şeyi.
Mahoci.
Bir varsın bir yoksunu diyorum.
Ya bir varsın bir yoksunu çıkart bence yani.
Çok slow değil mi?
Çok slow değil mi? <laughs> Evet, çok slow. Çok slow bir şarkı.
Berkcan bana diyor ki git hareketli şarkı yap diyor.
Ya hareketli şarkı yap demiyorum aslında. Bir varsın bir yoksun Efe'nin iyi şarkılarından biri. Hani çok fazla demosu var.
Ama demo işte.
Ne oldu lan, bir efkarlandın amına koyayım.
Kanka ne yapayım ya, eski rapper günlerim geldi aklıma.
Eski rapster. Ya bence şöyle düşün. Zamanı gelince, yani bir otuz beş olunca yaparsın artık. Killer Mike gibi bir albüm. Ve Grammy alırsın ve biter gibi düşün.
Killer Mike ilk albümünü otuz beşte mi yayınladı?
Yok, ben Killer Mike'ı bilmiyordum bile.
Ben de bilmiyordum ya.
Yani Killer Mike bilen
Bizim ülkeye hiç sekmemiş hakikaten.
kanka yani old school. Ya ben şimdi yine bas başlayacağım <laughs> böyle konuşmaya. Yarak şuraya <laughs> ki
Dayım senden de birkaç bir şey dinlesek mi?
Yok ya. Beğenmezsiniz ki benim şarkılarımı.
Dur bende var bir tane <laughs> Efe Uygaç şarkısı.
Hangisi?
Düştüm enlerine.
O senin.
Yok şey, dur bekle bulacağım.
Şarkılarını dinletmeye geldim.
Nasıl dinleteceksin?
Vereceğim yayını full leak.
Biz full leak, biz full leak yaptık ki oğlum daha önce.
Açayım mı? Yaptık ama yorumlamalı bu sefer.
Chat, chat dinlemiştir.
En azından şeyi dinleyelim. Bir varsın, bir yoksun.
Efe abi, Ferhat abiyle Kanye West yayını gelecek mi? Gelir.
Young Rapunzel.
Cadillac'ta.
<laughs> Tamam hatırladım.
Young Rapunzel. <laughs> Bah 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 senin haline.
Emre Yücelen tarzı inceleme. Gelsin hemen. Osman ver abi, Berkcan'dan Emre Yücelen tarzı inceleme alacağız.
Tamam. Hangisini <laughs> istiyorsun? Bir varsın, bir yoksun mu?
Sen seç.
Tamam, bekle. Hazır.
Esra Allah aşkına Osman'ın üstündeki emojide ne yazdığına baksana.
Verdim yayını kapıyı. <laughs>
Ya Osman!
Kanka ne olacak?
D C sesini kıssana biraz, kısayım.
İki telefon bir mescit.
Yayına geldiğinde söyle, açayım şarkıyı.
Kanka bir saniyesi.
Veremedim ben kararı kimseye, yok ki zararım.
Şu an yayındayım. Evet Berkcan, Emre Yücelen tarzı inceleme yapacaksın şu an, hazır mısın?
Ses iyi mi?
Osman, Berkcan durdur deyince durdur.
Eyvallah. Ses iyi değil mi az önceki?
İyi.
Da da.
Bir dakika dur oğlum. Osman'a durdur da <laughs> durdur.
<laughs> Osman dur. Ee, e, e.
Durdum.
Bu C sharp.
Ya o kadarına gerek yok. O, ka- o kadarına gerek yok.
C sharp. De, de, değmesin.
Sen niye kestin abi?
Ben bir şey söyleyince durdum.
Bir varsın bir yoksun.
Dur.
Dur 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 dur.
Bugün gitti.
İnanılmaz bir ses. Ben böyle bir şey görmedim.
Ya.
Hafif burundan.
Hangi notadan?
Burundan.
Bende şey de var bu arada yani. beş oktava yakın falan.
Burundan böyle bir bir varsın, bir yoksun. Devam edelim.
Dün korktum.
Bundan sonra nasıl güveneceğim ben birine?
Bir varsın bir yoksun. Bugün gittin dün korktum.
Bunun verse'ü güzel.
İki paralık huzurum da sana geliyor.
Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur.
Bozdum.
Bu şarkı değil. Hangi şarkıya analiz istiyorum biliyor musun?
Şu mu?
Evet.
Bu değil, bu da değil.
O ne?
Bas bariton.
Zoruna mı?
F G, F G analizi istiyorum.
Geceleri sokakta.
F G analizi.
Oo, ma- mi, e, mixli ama mastersız halini açıyorum.
Ver abi.
İnanılmaz ya. Amcık sanki çok.
<laughs> Hemen ayarlanıyor. Biraz bekleteceğim sizi o sırada.
Hadi Osman.
O, abi bu operatör çok yavaş ya.
Ya bu ne harbiden amına koyayım oğlum? Hadi.
Hemen hemen ayarlıyorum.
Dakikamız buldu on bini.
Aga çok şarkı var. Çok şarkı var. Çok şarkı var. Hemen geliyor. Hemen geliyor.
Ha, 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 ha.
Enes Batur da şarkı çıkarıyormuş.
Ha.
Ay şarkıya bak ya.
YouTube'da bir şarkı bulsak daha çabuk açmıştık. Sorma Uğur'um, sorma.
Açtık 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 açtık. Geldi geldi geldi.
Yeni araba mı yaptın? Ne zaman amına koyayım?
Ama haber bülteni gibi giriş.
<laughs>
Haberin adresinden hepinize merhaba.
Burhan Güven feat.
You love Tarantino.
Şehrimi seviyorum ama ölmemi istiyorlar. Benden iyi görmüyorum, hayranlıklarını gizliyorlar. Önlerinden geçiyorum,
Dur dur.
Ben, ben
gitgide bana mı
Kulaklığımın şarjı bitiyor.
Mao'ci'nin ben Mao'ci'yi kim öldürmek
Kulaklığımın şarjı bitiyor.
Ee, Maho da chatte Efe bu arada.
istiyorsa Mao'ci, Mao kim seni öldürmek istiyorsa leakleyelim buradan, çocuğun başı belaya girsin.
Maho da buradaymış. <laughs> Dur.
<laughs> Bu ses Maho G'nin. Kimse sizi sevmiyor.
Maho bu Maho. Maho. Maho G.
Evet. Devam edebiliriz.
Benziyorlar. Hiç mi hiç sanmıyorum. Safi rüzgar boşa esiyorlar. Gerekiyorsa git hakkını ver. Çok düştü bro tahtıma ter. Deneme sakın hiç sabrımı sen. Denemedim hiç şansımı ben. Yolun sonu yok, zaman dolu yok. Kaçtın hemen, yine güneş doğuyor. O sokakta sana göre değil, hadi keyfine bak lan. Ekibimin gözünü kan bürüdü, elbette gelirsek bir gün bak bilemezler ürünü. Ateşimiz kor bro, bulamazlar külünü. Bağını sormam bro, yerimi sürü. Bak nasıl rap, bunu görmedin asla. Asıl hep senin şöhretin yasla. Nasıl dert dersin tanıyınca, oyun bitmiyor siz sarılınca. Kimse de sevmiyor, hepsini tarıyor. Paralar masada sorgusuz sualsiz hepsini alıyor.
Açıyor parayı, açıyor arayı.
Kurtaracak herkese yemin ediyor her şeyin üstüne. Kimse de sevmiyor, hepsini tarıyor. Paralar masada sorgusuz sualsiz hepsini alıyor. Kaçıyor parayı, açıyor orayı. Kurtaracak herkese yemin ediyor her şeyin üstüne.
Pole position bana iyi gibi yük. Çekemeyen ağladı hep salya sümük. Eğip bükemedim beni denedin adamı biliyorum.
Ay!
Dik yürüdük. Olmadık asla biz boynu bükük. Yok tek bir çürük tanıyorum tümünü. Bugün sırtından alacağım yükünü. Dön lan yüzünü kullan son gücünü.
Bana kalan arada derede milyon çok. Yetişmek için oynayın hadi biraz loto. Çekemedim foto, delirdi hatun. Hak etmek için sallamalısın biraz daha popo. Duyan diyor oh no, kıza dedim no no. Insta keşfette Christopher Colomb.
Tune harmonik diyor herkes
Arkamda var sanki
Christopher Colomb amına koyayım.
Dedim bitch.
Anlatsana ya.
Dedim bitch.
Ne demek Insta keşfette Christopher Colomb ne demek bir anlat da.
Sikerim seni.
Ne oldu? Amına koyayım. Ne oldu Rap Genius?
Bu e, hayatımın zor bir döneminde yazdım.
Ee, her sözden şarkı yapılmaz.
<laughs>
Devam edeyim mi?
Bence tarihi bir gerçeklikle ilgili. Hani
Kaşif ya Christopher Colomb.
Evet.
Ke Insta keşfet diyor onu.
Keşfette yeni e, çocukları arıyor.
Explore. Yani Explorer. Anladın mı?
Yeni rapçi çocukları arıyor.
Osman biraz geriden ver bakayım.
En güzel kısım geliyor. Lütfen dinleyin.
Tune harmonik diyor herkes diyor arkanda var sanki kocaman bir koro. Yok dedim bitch ona yok dedim bitch. Poz verirsin statü gösterirsin.
Tapuda story yalandan citonik duruyor masanın üzerinde.
Maho da diyor ki keep it real'cı benimle gel hadi üzelim be ya.
Kimse de sevmiyor.
Bu senin SmackDown'a çıkış parçan gibi.
Dur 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 dur.
W W E'ye çıkış parçan gibi.
Uy olurmuş. Var mı güreşecek?
Kimse sevmiyor F G. Hani herkes böyle söyleyecek o.
En sevilen nefret edilen adam.
Aynen öyle. <laughs> W W E çıkış parçası.
Başka var mı istediğiniz? Likliyim.
Yok.
Eyvallah.
Şeyi şeyi açsana. Ba- bas bariton.
<laughs> Gerek yok mikrofon.
Vakitler jelibon.
Yok yok şaka yapıyorum, aç.
Kim sizi sevmiyor? F G. Da keşfetti Christopher Colomb. Polo. Jackman Photo.
Senin bana verdiğin şarkıyı açayım mı? <laughs>
Hangi parça?
Hayır. Osman geldi geçen gün bana diyor ki ben rapçi olacağım diyor.
Ben dedim ki benim ghostwriter'ım ol. Bir şarkılık ya, ne olacak?
Tamam oğlum işte verdik al.
Osman, YouTube yorumlarını okudun mu seninle olan videolarda?
Ben kayıta başladım, Michel Bekir'e yazdım.
Osman, seninle olan videoların YouTube yorumlarını okudun mu?
Ya of of. Kafayı yiyeceğim ya.
Efe abinin yani
Beni nasıl zorbalıyor görüyor musun? Benim inanılmaz ya.
harbi çok itici bir çocuksun.
Osman değil mi?
Ya kamera karşısında galiba iticiyim, bilmiyorum. Ben orada yalandan şey yapıyorum, böyle elimi titretiyorum bilerek üzülmüş gibi chat'e şey yazmışlar. İşte o çocuğun heyecandan eli titriyor. Efe bu kadar üstüne gitme.
<laughs>
Berkcan askere Efe piyasanın sahibi olmasın diye gitmiyor. Benim de aklımdaki şeylerden biri bu arada bu.
Doğru bildiniz.
Evet. Çünkü yani bana dedi hani ben döndüğümde burayı eskisi gibi bulabilecek miyim bilmiyorum dedi. Ben de dedim ya kanka o zaman o zaman gitme.
Erteledik arkadaşlar, erteledik, erteledik. Kasım'da tekrardan ertelemeyi deneriz. Kim sizi sevmiyor? F G. İyi.
O zaman ben The Last of Us'a gidiyorum.
Last of Us oynayacak mı cidden?
Evet.
Bak oynamazsan ama takip ediyorum yayını.
<laughs> Ya oğlum niye yalan söylüyorsun?
Bana yalan söyleme sakın.
Sen U F C mi oynayacaksın?
Evet.
İçeride misin?
Hı.
Tamam.